Hocanın tabii çıkışlarıyla alakalı şunu söylemekte fayda var gibi geliyor bana. Bugün bunun yankısı sürecek ama dün Salih Uçan'ın e, maç sonrasında soyunma odasına doğru gitmesi için e, iteklenmesi, e, Abubakar'ın e, maç sonrası dört gollü bir yenilgi yaşamışsın, sevinç e, yaşıyor olması, yani kahkahalar atıyor olması biraz garibime gitti ve şunu söylemem lazım. Beşiktaş'ta sevgili Murat, Trabzonspor maçı sert bir yenilgiydi. Trabzonspor maçından sonra da yine sevinen futbolcular gördük sahada. Ve dün de Abubakar yine seviniyordu. Yani bu bana şunu gösteriyor. Normal şartlar altında kaybeden takım Beşiktaş ya da fark etmez hangisi olursa olsun oyuncusu sevinmez. Orada tribündeki taraftarını düşünür. Ekranları başındaki taraftarını düşünür. Orada üzülen taraftarını düşünür ve o sevincini kameralar önünde yaşamaz. Ama Beşiktaş'ta ilginç bir şekilde iki maçta da sevinen futbolcular gördük yenilgilerden sonra.
Yani şimdi burada şunu da bence söylemek gerekiyor abi. Şimdi Adana Demirspor'a deplasmanda mağlup olabilirsiniz. Yani bu gayet normal bir şey. Öncelikle bunu söyleyebilirim ama bir yandan baktığımızda bu kadar eksik bir Adana Demirspor ki kalecisi yok. Yani as kalecisi yok. Orta sahasına baktığımda Ndiaye gibi çok önemli bir oyuncu yok. Stambouli yok. Yani takımın omurgası bir kere yok. Onu söyleyebiliriz.
on eksik. on eksik.
Belhanda maçın yarısında oyundan çıktı. Hastaneye gitti vesaire. E, Emre Akbaba işte oynamaya çalışıyor. Dorukhan yine maçı tamamlayamadı zaten. Hani bu kadar eksik bir Adana Demirspor'a karşı yani varlık gösterememesi Beşiktaş'ın zaten en önemli buradaki hani tepkileri çeken noktaydı. Bunu söyleyebilirim. Ya onun dışında maç sonu da hani maçın gidişatı zaten kötüydü. Maç sonu da bunun üstüne eklendi bence. Özellikle Şenol Güneş.
Evet ve Ahmet Nur Çebi'nin de bu konuda biraz tepkileri üzerine çektiği bir noktaya doğru gidiyoruz. Her geçen gün daha da fazla.
Evet.
Çünkü istifa çağrıları geliyor. Muhalifler ortaya çıkmaya başladılar. Şenol Güneş'le alakalı tepkiler çıkmaya başladı. Hocanın e, sanki biraz daha kontrol elinde tutması gerekiyor.
Ya genelde tepkiler hep yönetimeydi bugüne kadar baktığımda ama özellikle yani son maç işte Adana Demirspor maçıyla birlikte sanki artık Şenol Güneş'e de hani hoca da bir etki yapamıyor noktasına gelmeye başladı gibi gözüküyor.
Bu biraz Şenol Güneş'e döndü gibi bugün. Ee, ya bugüne kadar hep şunu söyledim. Beşiktaş'ta bu oyun toparlanabilir, toparlanabilecek.
Evet.
Ama sanki sahadaki fiziksel oyundan ziyade zihinsel bir problem de var gibi geliyor. Yani orada Şenol Hoca'nın Salih Uçan'a olan yaklaşımı doğal değil.
Salih sezonun geri kalanında mesela artık nasıl toparlanacak?
Muhtemelen düştü. Düştü yani toparlamanız gerekiyor zihinsel olarak.
Evet.
Bir, iki, e, oyuncuların mağlubiyette bile sevinç gösterileri yapıyor olmaları bence başlı başına problem. İki, taraftarların sonuç ne olursa olsun yönetimi istifaya davet ediyor olmaları başka bir problem. Onu da söyleyeyim. Yani burada sadece bu maç nezdinde değil, kazanılan Kayseri maçından sonra da, da bu vardı.
Evet.
Deplasmanda Club Brugge'de oynuyorsunuz. Deplasmanda Club Brugge'den puan aldığınız maçta da bu var gibi. E, bu da başka bir problem ve nereden bakarsanız Beşiktaş kaynıyor. Ve ben e, şu süreçte Sanki takımın zihinsel performansla alakalı sorun yaşıyor gibi geliyor bana ama senin dediğine de katılıyorum. on eksikli bir Adana Demirspor, hatta Belhanda ile birlikte bu sayı daha da yukarıya çıkıyor.
Evet.
E, Bu kadar geride bir oyun kurabilmek bana çok doğal gelmiyor. Ha, Beşiktaş ilk yarıya baktığımız zaman ilk böyle kırk beş elli dakika civarında rakip ceza sahasında on beş yirmi kez topla buluşmuş takım. Doğru. Fakat bir başka problem de kalesine şu ana kadar gelen on beş topun dokuzu gol oldu.
Evet. E, bu arada şunu ekleyelim abi, yani Beşiktaş akan oyunda da gol atmakta çok zorlanan bir takım ki baktığımızda, yani geçtiğimiz haftalarda baktığımızda duran toplardan gol bulabilen bir takım ve akan oyunda da çok zorlanıyor. Hani burada da eleştirinin Şenol Güneş'e çevrilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bence bu. Yani oyun olarak da artık e, hani o alıştığımız Şenol Güneş oyununu görememeye başladı Beşiktaş taraftarı.
Evet.
Hani bundan dolayı da o yönetime çevrilen okların bir kısmı artık yavaş yavaş hocaya da çevrilmeye başlandı.
Ve bu karşılaşma özelinde değil ama genele bakarsak da yeni transferlerin performansıyla alakalı da problem var.
Evet.
Yani hoca trans, başkan transferlerin işte zamanla oturacağını, daha iyi olacaklarını söylese bile e, kadroya giremeyen oyuncular var. İşte Onana gibi. Yani dünkü karşılaşma ayrı tabii ama genele baktığımız zaman yeni transfer verimliliğinde Beşiktaş çok geride geliyor.
Evet. Yani Rebic konusu büyük bir soru işareti mesela.
Rebic sakatlanmış.
Evet.
Mesela Rebic konusu bir soru işareti ki zaten Sayın Çebi açıklamıştı diye hatırlıyorum. E, Rebic dışında transferler genellikle hocanın transferi ama Rebic de biraz daha yönetim transferi gibi gözüküyor bu durum ve sanki transferde Beşiktaş, evet bazı isimler bitti, önemli isimler alındı evet ama bunların bitiriliş tarihleri aslında hocanın oyununa uymaması ve hocaya da o zaman şunu sormak lazım.
Evet.
Hocam yani Onana'yı on bire alamayacak seviyedeyse, hatta neredeyse kadroya bile alamayacak düzeydeyse bu adam niye alındı?
Ciddi de bir bonservis ödendi oyuncuya.
dört dört buçuk milyon euro bir maliyet.
Evet.
Yani niye bu transfer onay verildi? Rakiplerin aldığı oyuncularla şu an üç sıraları zorlarken Beşiktaş aldığı oyuncuları oynatamayacak seviyede yer yer oyunlar oynat görüyoruz.
Evet.
Bu bana çok normal gelmiyor ve Beşiktaş'ın aslında kaynamasının bir sebebi de bu. Taraftar zaten transfer dönemiyle alakalı bir eleştiriye sahipti. İşin içine bir de transfer edilen oyuncuların performansı eklendiği zaman büyük oranda ister istemez sorun yaşıyorsunuz. Ve rakibiniz Adana Demirspor kolay bir rakip değil evet ama on eksikli bir Adana Demirspor'a karşı da e, oyunu elinizde tutmaya çalışmanız lazım. Bunu da göremiyoruz. Ve kaleci performansıyla alakalı geçtiğimiz sezonun en iyisi olan Mert Günok şu an ligin en kötü kalecisi kurtarış yüzdesinde.
Evet, yani dünkü performans da zaten hani çok iç açıcı değildi. Şu taraftan da bakmak istiyorum. Yani hani Adana Demirspor eksikti dedik ama yani yakalanabilecek en iyi Adana takımıydı bence bu. Hani daha iyisini yakalayamazdınız.
Doğru.
Hani burada da böyle bir oyun oynandı. Onun dışında transfere dönecek olursak yani burada ben biraz Beşiktaş'ın özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de etkisinde kaldığını düşünüyorum abi transferde. İşte Chamberlain gibi, Rebic gibi, belki Eric Bailly gibi isimler de hani sanki biraz ya rakipler bunları alıyor, biz de artık buna yönelelim kafasında yapılmış transferler olabilir diye düşünüyorum.
Kesin Alalım diye. Böyle yaparsan da tabii oyuncunun verimliliği düşüyor.
Evet.
Yani asıl nokta, nokta atış transfer yapman gerekirken, hatta belki de büyük oranda transferini yapmışken geçtiğimiz sezon devre arasında şu anda gelinen noktada bu kaotik ortamda baskıyla yapılan transferlerin sahada olmadığını görüyoruz.
Evet.
İşte sakatlıklar, performanslar vesaire. O yüzden ben şu süreçte Beşiktaş'ın geleceği adına zihinsel olarak özellikle toparlanma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kongre bekliyorlar, bekleyenler ve bekleyen, hiç böyle o noktada değilim. Ama ihtiyaç olan şey şu anda Beşiktaş'ın apar topar hızlı bir şekilde taraftar, oyuncu, yönetim arasındaki bağı kurtarması gerekiyor.
Ya ben açıkçası birazcık kurtarma noktasında çok hani olumlu bakmıyorum abi. Sanki biraz durum kongreye doğru gidecek gibi gözüküyor.
Gidiyor.
Hani bir de işin şu tarafı var. Yani örnek veriyorum, Şenol Güneş görevi bugün bıraktı. Ahmet Nur Çebi'nin yeni getireceği hocayı da bence taraftar çok kolay kabul etmeyecektir ve burada taraftarın isteği yönetimin de değişmesi yani yönünde.
Peki Şenol Güneş'i değiştirmek midir çare? Ona da bakalım.
Kesinlikle değil.
Yani zaten takım zaten yirmi dört yirmi beş maçtır bir iki tane yenilgi aldı.
Evet.
Oyun da zaten biraz toparlanıyor. Şenol Hoca geçtiğimiz sezon geldiği tarih itibariyle ligin en çok puan toplayan teknik direktörü. İki teknik adamdan bir tanesi. E zaten üst sıralara oynayan bir Beşiktaş var Şenol Güneş döneminde. E şu anki sorun Şenol Güneş midir? Ben ondan da çok emin değilim. Ama Şenol Güneş'in de biraz dünkü Salih Uçan tepkisiyle birlikte e, patlama yaşadığını düşünüyorum Murat.
Evet. Orada yani hoca da biraz belki e, hani topa basıp biraz daha bir hani ne oluyor diye bakabilir diye düşünüyorum abi.
Evet, Murat Köten'le birlikte Galatasaray, Galatasaray gündemini değil, bugün Beşiktaş gündemini değerlendirmeye çalıştık. Çünkü kaynayan bir Beşiktaş gündemi var. Ee, Murat, eklemek istediğin detaylar varsa alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayınımızı kapatabiliriz.
Abi çok teşekkür ediyorum ben de değerli yorumların için. Yani biz genelde Galatasaray'ı değerlendiriyorduk. Bugün de yine böyle Galatasaray yapmayı düşünüyorduk ama Beşiktaş'taki bu sıcak gündem, bu çalkantılı gündemden dolayı Beşiktaş'ı konuşalım dedik. Tekrardan teşekkür ediyorum ben aktardığım bilgiler için. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yine her zaman olduğu gibi bizi izleyerek bize destek oldular. Bu yayının yorumlar kısmına da kendi yorumlarını yazarlarsa daha fazla Beşiktaş taraftarına ulaşabiliriz ve tabii ki o yorumları da önümüzdeki tüm yayınlarda tekrardan değerlendiriyor olacağız.